İbadetleri yerine getirmekte sonra yaparım anlayışı, tembellik anlayışı, bunun kaynaklandığı merkezlerden birincisi aile yapısından kaynaklanır. Şimdi bir çocuğun bir evde büyüdüğünü düşünün. Anasına bakıyor ki namaz kılmıyor, babasına bakıyor ki namaz kılmıyor. Şimdi bu çocuk namaz konusunda nasıl hassas olsun ki? Ha sonra kılarız diyor. Babası, annesi sonra yaparız diyor. Annesi sonra örtünürüz, örtünürüz diyor. Oruca sonra bakarız diyor. İbadete karşı tembellik gösteren bir ailenin içerisinde yetişen çocuk, ibadetlere karşı tembellik, daha sonra yaparım anlayışı o çocukta hakim olur. Böyle bir ailede yetişen çocuğun o aileden aldığı en büyük zararlardan birisi ibadetleri ıskalamak, daha sonraki zamana bırakmak. Bir ikincisi kıymetli dostlar, bir insanın arkadaşları, oturduğu, kalktığı, samimiyet kurduğu insanlar insanın hayatında çok etkili olurlar. Yani öyle bir grup arkadaşımız var ki her birisi namaz kılması gerekirken sonra bakarız bu işlere diyorlar. Şimdi işimiz var, para kazanacağız, toplantımız var, görüşmemiz var, maçımız var, dizi seyredeceğiz, maç seyredeceğiz, meşgulüz diyenler. Böyle bir arkadaş grubuyla oturup kalkan insanlar bu arkadaşlarından mutlaka ama mutlaka bu zehirlerinden zehirlenmiş olurlar.